Ve yeri Allah Resulü el cennetu tahta akdamel ummahat. Cennet anaların ayağı altındadır. Bana bir makam gösterin, bir seviye gösterin. Analıktan başka cennetin üzerinde bir makam. Ama burayı elde etmesinin yolu nereden geçer? Analıktan geçer. Bugün maalesef kızlarımız bu değerlerini hiç de beni bağışlayın ama aklının köşesinden bile geçirmiyor.
Evet.
Kendisini o eşrefi mahluk olan insan Allah onun elini metal parçalarıyla değil, onun elini insan hamuruyla meşgul etmesini istiyor. İnsan yetiştirecek. Bugün insan ki eşrefi mahluk, bunu kim yetiştirecek? Ana. Ananın verdiği bir raiha, bir koku vardır.
Maalesef.
Çocuk doğsun, anasından bazı çocuklar anasından başkasının memesini almaz. O çocuk halbuki ya tanıyor mu anasını?
Musa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam gibi.
Evet, Musa Aleyhisselam. Ama bunu hocam yani Musa Aleyhisselam'a gitmeden Allah orada bize gösteriyor. Evet, bazı çocuklar da almıyorlar hocam.
Olmaz.
Ve ananın şefkatini ve merhametini hiç kimse çocuğa veremez. İşte bugün yetişen nesildeki haşinlik,
Odur.
o ana kucağında, ana şefkatinden, o baba ocağında, baba merhametinden yoksun yetişmenin, beni bağışlayın ama hırçınlığıdır bugünkü neslimizde.
Efendim hocam.
Maalesef.
Onun için sohbetlerinizde rica edeceğim ben, kızım siz de bundan sonra gündeminizde alın.
Evet, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
O ulvi dereceyi bırakıp da beni bağışlayın, metal parçalarıyla sufli şeylere, dünyalık bunlar.
Ha, he, sağ ol.
Gözünü yumdun, dünya bitti.
Çok teşekkür ederim onlara. İyi, iyi, iyi geziyorum şu anda.
Değmez. O ulvi makam ki cennetin üzerinde bir makam, bu makamı aklı selim olanlar dikkate alarak göz ardı edemezler.
Sıkıntı yok. Evet. Var var çıktı abi. He, başkanım. Tabii tabii, sıkıntı yok. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol.
Allah razı olsun açıklamalarına hocam.
O bir şiir vardı da, cevahir var iken kul neye yarar, haddini bilmeye kul neye yarar. Herkes bir yol tutmuş gidiyor ama Mevla'ya varmayan yol neye yarar? Yollar çok ama Mevla'ya varan yol.
Mustafa abi, Memiş Yılmaz diye bir bey aramızda bir ödeme yapılmış.
Hak razı olsun hocam.
Dekont.